Evlere geldim bir bak. Olmaz. Hayır. Bugün yemeğe geldik diyebilirim CHP'nin.
Ya benim mahallede cenaze var.
Başınız sağ olsun.
Bizim şemsi var benim
Nerede bu?
Başkan resmini size verelim.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Merhabalar.
Sonra çay. Arzu.
Görüşsem ben şey yapacağım.
İyi tamam. Gayet bittiyse.
Masalara bırak. Elden ele, elden ele. Buyurun. Tamam, söyle.
Belediye başkanı bahsediyoruz.
Yok, belediye başkanı adayı var için derneğinden istiyoruz.
Gördün mü?
Deniz Başkanı.
Uyanmış.
Hayır, istifa edersin, gidersin. Derneğinden istifa edersin, gidersin.
Hacı abimiz buraya oturmuş.
Dernek başkanı. Siz değil yani ben aday olurum.
Ama hiçbir dernek başkanı benim kadar çok siyaset yaptı. Hak etti biraz.
Milyon gitti yani. Milyon gitti. Ya tabii
Politika yapıyoruz. Türkiye'de doğduğumuzda var.
İçtim 20 senedir de içmiyorum.
Gel gidelim sen buralara ya.
Bu işe baş koydu. İnşallah hayır daim olur. İnşallah, inşallah. Esenyurt için de hayırlı olur. Hepimiz için hayırlı olur inşallah. Hayırlı olacak. Kahvaltı için teşekkür ederiz. Güzel bir organizasyon olmuş. Muhtar arkadaşlarımız.
İcap ederse değiştiririz. Hayır, orada halini değiştiririz. Yok, benim sırtım biri diğerleri her gelen benim sırtıma vuruyor. Ama her sırtıma vurduruyor.
Yukarıya atıyor.
Zaten şeydeydi, ben bir memleketten geliyordum da grevdeydi.
Şeylerin içerisine. Hep şeyde, çatıda yok. Adam hiç kimsenin aklına gelmez. Görüşüm işte.
Ben de bilmiyordum. Bilseydim toplantıda söylerdim.
Ben bilmiyordum ki. Şimdi ama şey yapmadım ben.
Grevdeydi, ben bir geldim de memleketten geliyordum.
Çocuklara söyledim, dedim dağıtmayın. Kalkmayın dedim.
Misafirler. Misafirler hoş geldiniz. Sesim geliyor mu bilmiyorum şu anda. Geliyor. Sayın muhtarlarım, sayın dernek başkanlarım, sizlerle ilk defa böyle bir ortam içerisinde birlikte oluyoruz. Geldiğiniz için, davetimi kabul ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Belki beni tanıyorsunuzdur. Belki az tanıyanınız vardır. Belki hiç tanımayanınız vardır. Benim de belki sizlerin aranızdan olan bazı arkadaşlarımı tanımadığım kişiler vardır. Bu görüşmemiz bir ön görüşme olarak kabul ediniz. İlk defa bir araya geliyoruz. Bir ön görüşmemiz olsun bu. Bundan sonrası olacaktır. Birebir görüşmelerimiz de olacaktır. Birlikte yine bu şekilde görüşmelerimiz de olacaktır. İnanıyorum ki Mart 2014'e kadar biz hep... Saygıdeğer misafirler, 30 Temmuz'da aday adayı olduktan sonra yaklaşık 2 aydır basından takip ediyorsunuzdur diye umuyorum. Aynı zamanda Ses de geliyor diye düşünüyorum. Yaptığım çalışmalarla, yaptığımız çalışmalarla, arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmalarla. 30 Temmuz'dan bu yana biz 2 aydır harıl harıl çalışıyoruz. Geçenlerde bir arkadaşımız, bir gazeteci arkadaşımız, Erdal arkadaşımız atmış, bir başlık atmış. İnanın benimle hiçbir ilgisi yok. Arı gibi demiş. Hakikaten arı gibi çalışıyoruz biz. Biz arı gibi çalışıyoruz. Oturmuyoruz. Hani AK Parti'nin bir söylemi var. İşte durmak yok, yola devam diyorlar ya. Biz de oturmak yok, çalışmaya devam diyoruz. Oturmayacağız, çalışacağız. Cumhuriyet Halk Partisi bundan sonra oturmayacak. Çalışarak kazanacak. Çünkü çalışan kazanır, biz buna inanıyoruz. Biz 30 Temmuz'dan bu yana neler yaptık? Çok kısa anlatayım, aktarayım size. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Sıkıcı bir konuşma da olsun istemiyorum. 30 Temmuz'dan itibaren biz sokaklara indik. Kendimizi anlatmak için projelerimizi anlattık. 9 tane proje ortaya koyduk. Bu 9 projemizi halkın aklına, zihnine, benliğine yazmaya çalıştık. Sizler de bu 9 projeyi eminim biliyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur. Bunlar hepsi halkçı projelerdir. Bizler halkçı belediyecilik anlayışından bahseden bir kimlikle ortaya çıktık. Halkçı belediyecilik anlayışı nedir? Kısaca sizlere bunu aktarayım öncelikle. Halktan yana bir belediyecilik. Halkı taraf tutan bir belediyecilik. Biz rant istemiyoruz. Artık istemiyoruz. Ben bir Esenyurtluyum arkadaşlar. Esenyurt'ta 1980 yılından beri ben burada yaşıyorum. Burasının çamurunu da çiğnedim. Susuz zamanını da biliyorum. Tankerlerden su aldığımız zamanı da biliyorum. Hepiniz yaşamışsınızdır bunu. Sizler benden daha iyi yaşamışsınızdır. Büyüklerim var, abilerim var burada. Sizler daha çok yaşamışsınızdır bunu. Biz bu çileleri çektik. Esenyurt o dönemden bu yana değişmedi mi? Elbette değişti. Yapılanları biz her zaman takdir edeceğiz. Bizim işimiz karalama siyaseti değil. Doğruları takdir edeceğiz. Doğru yapanları ödüllendireceğiz, onurlandıracağız. Biz de onlar tarafından yönetildiğimiz için onur duyacağız. Bunlar olacak mutlaka. Ama sizce yeterli mi? Bakın, 2012 yılında Esenyurt Belediyesi genel bütçeden 320 trilyon para almış. Bu sadece alınan genel bütçeden para. Büyükşehir'den alınan yardımlar hariç, belediye gelirleri hariç. Her yıl bunu katlamalı olarak düşünün. Her yıl alındığını düşünün. Esenyurt'a yatırılmış olsaydı inanıyorum ki ben yeniden ve çok modern bir Esenyurt yaratılırdı.
O nedenle diyorum ki artık rantı bir kenara bırakalım. Gelin halk için çalışalım. Halktan yana bir belediyecilik anlayışıyla hareket edelim. Halkçı belediyecilikle şunu yapalım. İhale sistemini ortadan kaldıralım diyoruz. Elbette ihale sistemi olacaktır. İhale sistemi olmadan, ihale yapmadan bazı işleri yapamayabilirsiniz. Ama arkadaşlar, çiçek ekmek için ihale mi açılır? Park sulamak için, ağaç sulamak için ihale mi açılır? Kaldırım taşı dizmek için ihale mi açılır? Bakınız, bir kaldırım yapılırken kumu için ayrı bir ihale açılıyor, çakılı için ayrı bir ihale açılıyor, taşı için ayrı bir ihale açılıyor, dizimi için ayrı bir ihale açılıyor. Ve bizler eğer bu kaldırım olayını örnek alalım, bizler kaldırımımızı kendimiz yapsak, inanın çok cüzi miktarlara yaparız ve bunu yaparken de istihdam sağlarız. Yok mu sizin ailenizden, çevrenizden, akrabalarınız, tanıdıklarınız işsiz hiç kimse yok mu?
Çok.
Çok var. Ya gelin bir işsizliği şu Esenyurt'ta bir çözelim artık. Gençlerimizin önünü açalım. Gençlerimizin geleceğini garanti altına alalım. Bunu biz hep birlikte yapabiliriz. Ama hedefimiz şu olursa, amacımız şu olursa, ya işte birisi gelsin de burayı yönetsin de biz de buralarda bir yerlerde yer alalım da gerisini boş verin. O zaman gençlerimizin geleceğini garanti altına almak istemeyenlerden oluruz biz. Ben diyorum ki çiçek ekeceksek, park bahçe sulayacaksak, kaldırım taşı dizeceksek bunları biz belediye içerisinde kendi birimlerimizde yapalım. Temizlik işleri. Bakın ben çocukluğumdan bilirim. Önceden belediyelerin temizlik araçları olurdu. Belediyenin kendi temizlik görevlileri olurdu. İşte çöpçü denirdi. Ama belediyenin bünyesinde olurdu bu kişiler. Şimdi biz ne yapıyoruz? Taşerona veriyoruz. Taşeronu verdiğimizde nasıl veriyoruz? Örnek veriyorum. Misal olsun bu. 1500 liradan taşerona biz ihale açıyoruz. Peki işçi ne alıyor? 800 lira maaş alıyor. Soruyorum size. 800 lira maaşla bir işçi, bu temizlik görevlisi olabilir, güvenlik görevlisi olabilir, çöpçüsü olabilir, işte belediye içerisinde hizmet veren başka birisi olabilir. Taşerona verilmiş ihaleyle. Soruyorum size, 800 lirayla bu işçi bir ay içerisinde bir gün ailesini alıp şöyle bir ortamda bir yemeğe götürebilir mi?
Mümkün değil.
İmkanı var mı sizce? Yok. Peki bu işçi kirada oturuyorsa, kiracıysa bu işçi en az 400-500 lira kira ödeyecek. Neyle geçinecek arkadaşlar bu işçi?
Mümkün değil geçinmesi.
Bir öğrencisi varsa.
Evet, çocuğu varsa,
Başkanım. Kendi projesini anlatacağım.
eğitim gören çocuğu varsa, üniversite öğrencisi bir çocuğu varsa mümkün değil, mümkün değil geçinmesi. Kendimizi bir kenara bırakalım ne olursunuz. Artık kendimizi bir kenara bırakalım. Şu ihtiyacı olan, gerçekten ihtiyacı olan insanlara bir kulak verelim. Bir bakalım onlara. Bir eğilelim Allah aşkına ya. Bakın ben eczacıyım. Örnek Mahallesi'nde eczacıyım. 15 yıldır orada eczacılık yapıyorum. Esenyurt'un bir minyatürü Örnek Mahallesi. Esenyurt'un minyatürü. Her yöreden insan var. Ve o kadar çok zor durumda insan var ki. Ha seçimlerde, evet gidiyoruz seçimlerde, oyunu alıyoruz o kişileri. Almak için kapılarına dayanıyoruz. Ama biz ondan öncesinde yapmamız gerekenleri yapmıyoruz. Bizim yapmamız gereken ne biliyor musunuz? İlk başta hepimizin tüm o menfi duygulardan arınmamız lazım. Menfaat duygularından arınmamız lazım. Bunu yaparsak, inançlı olursak, kararlı olursak, inanın o rantçılar buradan gider. Rantçılar bu sistemden kendini soyutlamak zorunda kalır. Esenyurt'u da Esenyurtlu yönetir. Aynı zamanda halkın parası, vatandaşın parası o hırsızların saraylarına altın musluk olmaktan çıkar. Biz bunu yapabiliriz. Biz şunu yapamaz mıyız? Kendi bünyemizde temizlik grubu oluşturamaz mıyız? Ekibi oluşturamaz mıyız? Birimi oluşturamaz mıyız? Biz işte çevre düzenlemesi için, çiçek ekmek için bir birim oluşturamaz mıyız? Sulama işleri için bir birim oluşturamaz mıyız? Diğer ihalelere bakın. Sizler daha iyi takip ediyorsunuz bunu. Belediye ihalelerine bakın. O kadar enteresan ihaleler var ki. Bu 320 trilyon nereye gidiyor diyoruz. İşte buralara gidiyor. Bırakın 320 trilyonun gidişini, belediyenin 385 trilyon daha borcu var. 385 trilyon borcu var. Ben bugün belediye başkanı olayım, 320 trilyonu hiçbir yere harcamam. Giderim o borcu kapatırım, ertesi sene başlarım çalışmaya. Hiçbir şey yapmasa, borcunu kapatsa, ertesi sene başlasa, bir sene sonra zaten burasını ihya eder. Şimdi bunları neden anlatıyorum? Benim anlayışımı, benim zihniyetimi kavramanız için anlatıyorum. Ben burada size bu yaptığımız projeleri tek tek de anlatabilirim ama zaten biliyorsunuz, okuyacaksınız. 9 tane proje koyduk ortaya. Ardından bir 19 tane daha projemiz var.
Onları ortaya koyacağız. Her projeyi bir anda koymuyoruz. Kademe kademe, aşama aşama gidecek. Biz çalıştıkça projelerimiz de gelecek. Toplamda 89 projeyle biz ortaya çıkıyoruz. Neden 89 dedik? 1989 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nde, pardon, Esenyurt Belediyesi belde belediyesi olduğu için, 89 yılında olduğu için ona ithafen biz de 89 projeyle ortaya çıktık dedik. Ha, bu projeleri biz 200 tane daha üzerine koyarız, 289 olur. Yeter ki halkçı projeler olsun, yeter ki halktan yana olsun. Bakınız, yeri geldiğinde şunu söylüyoruz. Biz diyoruz halkçıyız. Partili olarak, Cumhuriyet Halk Partili olarak biz halkçıyız diyoruz. Yeri geldiğinde şunu söylüyoruz. Biz sosyalistiz diyoruz. Biz şuyuz, biz buyuz diyoruz. Biz halktan yanayız, biz 68 kuşağıyız diyoruz. Nerede 68 kuşağı? Bu mu 68 kuşağı? Bakın, eğer hepimiz sıkıntı çekmişizdir. Ben işçi çocuğuyum. Tek maaşla babam 30 senede iki katlı ev yaptı. 30 senede iki katlı ev yaptı. Sizler sıkıntı çekmediniz mi?
Herkes çekti.
Tepeden mi geldiniz? Hayır. Herkes sıkıntı çekti. Herkes sıkıntının ne olduğunu mutlaka biliyordur. Gelin bir el uzatalım bu vatandaşa. Halkımıza bir el uzatalım. Rantçıları da buradan gönderelim. Ben dedim ki 50 bin oy fark atacağız. Evet, atacağız. Atacağız. Bunu da göreceksiniz. Nasıl atacağız biliyor musunuz? Kaybettiğimiz oyları geri alacağız. Biz dürüstlüğümüzle varız. Samimiyetimizle varız. Kaybettiğimiz oyları nereden geri alacağız? Bakın, bir Trakya Rumeli Balkan göçmen kitlesi var.